Herkese selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yanımda eqwaak var. Bu sezon dünya rekoruna kasıyor arkadaşlar. Zaten birçok video çektik bu sezon ve gerçekten çok ilgi gösterdiniz, beğendiniz. Yorumlarda da sürekli abi eqwaak'la kupa kas kupa kas dediniz. O yüzden tekrardan eqwaak'la bir video çekiyorum. Bu videonun şerefine güzelinden bir 2000 like atarsanız çok mutlu olurum. Bugün eqwaak'la kupa kasmaya devam edeceğiz. Bugün Spike yerine Bea oynuyorum daha rahat kasıldığı için. Liderlik tablolarında şu an zaten gördüğünüz gibi dünya birincisi arkadaşlar. Tüm zamanlarda da 3'ü aldı şimdiden. Şöyle profilini ufak bir göstereyim. Buraya çıktı bile, her şeyini 2000 yapıyor şu an. Gördüğünüz gibi 2000 üstü oynamak yerine her şeyini 2000 yapmayı tercih ediyor. Şöyle en az bir 50-60 tane 2000'i var. O zaman fazla uzatmadan hızlıca maçlarımıza geçelim. Bull Rico geldi. Alırız bunları herhalde arkadaşlar ya. Rico'ya gelen son buff'tan sonra karakter gerçekten çok dengesiz oldu ya. Şöyle gadget'ta falan kesebilir miyiz diyecektim. Kesemedik. Güzel. Şöyle eqwaak'a pas atalım. Golü atar zaten. Artık eqwaak emojisi kullanıyorum arkadaşlar. Hoşuma gitmeye başladı yeşil yeşil. Şöyle bir devam edelim. İlk defa bir oynarken <laughs> görüyorsunuz bu sezon o kadar çok Spike'a alıştınız ki. Tamam, bu beni kesemez. O da öldü. Güzel. Çok ince güzel bir gol attık arkadaşlar. Bir de bir gidiyoruz. Zaten video öncesinde de kasmaya devam ediyorduk. Kaydı yeni açtım. Şöyle devam diyelim. Biz de 1500'e doğru falan gideriz büyük ihtimalle. Emz, Rico, Bibi geldi. Bunları da alırız arkadaşlar ya. B zaten çok güzel alan kontrol alıyor. Colt Buffy'lerle falan çok güçlü. Şöyle B'yi direkt keseceğim ya. Onlar sonra çok sıkıştırıyor. eqwaak da onu güzel aldı. Şöyle şunu da keselim. eqwaak ultilerle atar sanırım Bibi doğmazsa. Ama atamadı herhalde. Tam kontrolle kalsa da olur diyecektim. Attı güzel. Bibi çok sonradan doğmuş. Ultisini harcamak istememiş herhalde orada. Şöyle direkt bir ananı satayım. Çok ulti yedik. Bibi geliyor. Tam eqwaak onu güzel kesti. Güzel, Rico ile iyi pinch dedik. Güzel. Kontrolü direkt kendimize aldık arkadaşlar. Bu map bir de sıkıntı biraz arkadaşlar. Şu kırılmaz duvarlar var ya, manyak zorluyor. Yani rakipler tank aldığında cartta curtta bayağı sıkıntı. Hani eqwaak da şu an full 1700 üstünde oynadığı için sadece artı 6 alıyor. Bir maçın kaybı en az bir saate yakın. O yüzden maçlara daha fazla fokus atmamız gerekiyor. O yüzden maçlara bir tık daha fokus attığım için çok fazla konuşamıyorum. Haberiniz olsun. Bir tık gameplay tarzı güzel bir video olacak. İkinci maçı da güzel bir şekilde kazandık. Şöyle devam diyelim. Melodisi de bayağı yüksek zaten. Let's go. Fang Mina şey geldi ya. Fang çok sıkıntı arkadaşlar ya. Ulti aldığı zaman atlıyor matlıyor bir şeyler yapıyor ya. Çok zorluyor yani. Şöyle direkt sağa gideceğim.
Şöyle Mina'ya da can bastırmayayım da bir yandan. Güzel, Emzi de kestik. Fang ultiyi almış bile. O yüzden sıkıntı mesela. Şuradan şunu alırsam güzel olur. Nice. Çok iyi be, ultiyi de kaçırdı. Topu bana atıp kırarsa gol. Kıramadı da neyse, golü attık yine arkadaşlar. Bunlar bayağı bir sıkıntı çünkü kompları biraz bize counter. Mesela Mina Gadget ile birlikte çok alan şeyi yapıyor. Güzel. Ben bir yandan görüş oynuyorum arkadaşlar da bir saniye. Şu baskıdan bir çıkalım. Güzel. Nice. EQWAAK attı mı golü? Güzel attı herhalde arkadaşlar. Vallahi biraz fokus atmam lazım böyle maçlarda çünkü dediğim gibi çok yüksekte oynadığımız için bunun telafisi gerçekten uzun sürüyor. O yüzden fokus atıp çok çok daha iyi oynamamız lazım. Adamlar da bize counter olduğu için çok fazla konuşamadım. Şöyle devam diyelim, zaten maçı yine manyak taşıdık. 1400'e doğru gidiyoruz biz de. EQWAAK da şu an 1800-1900'e doğru yol almış durumda. Fang, Mortis, Rico. Yani Rico ile Fang de sıkıntı, Mortis de sıkıntı. Böyle assassinler geldiği zaman bayağı dert oluyor. Benim sola geçmem lazım. Güzel. Nice. Onu da kesti. Golü ben atarım herhalde. Nice, EQWAAK attı zaten. Orada Fang kötü oynadı. Güzel, Fang'de en azından diğer yıldız gücü yok. Kalkan kullanıyor. Ben şöyle bir soldan gideyim. Tamam, aldık onu. Ah be, bir an beni kesemeyecek sandım da. Neyse, orada EQWAAK'a bir şey yapamaz. Canı zaten çok az. EQWAAK golü atabilir bu arada. Ultisi var. Güzel attı. Nice. Maçlar böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Seri seri bitiyor zaten. Bazı maçlarda ama bayağı riskli oluyor. Bu arada arkadaşlar az önceki Colt çıktı demeyi unuttum. Yanına Stamatis geldi. Şöyle bir başlayalım tekrardan. Çok iyi. Rico'ya bayağı iyi oturttuk. Tamam, onu EQWAAK keser. Güçlü vuruşumu boşuna 500 canı olan adama atmak istemedim arkadaşlar. Solda Colt'un 800 canı kaldığı için daha iyi oldu bizim için. Şöyle keseyim. Güzel. Orada Stamatis'in canının dolmasını bekledim. Aynı zamanda da yaklaşıp kendime çektim arkadaşlar adamı. O anda Stamatis'in canı dolduğu için bir vuruşta öldüremedi ve golü attık. Güzel bir şekilde. Şuna şöyle bir ulti attığınız zaman bir iler zaman oto basın arkadaşlar. Ulti attıktan sonra vurduğunuz her oto mermisi tutuyor çünkü. Stamatis EQWAAK'a bıraktı. Şöyle yine güzel bir şekilde gol attık. Maçlar maksimum 30-40 saniye sürüyor genelde. Zor komp atmadığı süre zaten. Bunlar da basit komplar oluyor. Şöyle devam diyelim. Tertemiz devam ediyoruz. Mesela bunlarınki biraz sıkıntı bir komp arkadaşlar. Lumi falan şu an çok iyi değil ama Spike'la Colt var onlarda da. Bizde de şey var yani. Güzel bir mermi tutturduk oradan.
Şu an sıkıntıdayız biraz. Bu arada tutabildiğim kadar tutmaya çalıştım da. Bizim adam mermi tutturamadı, sıkıntı oldu biraz. Şu an bu baskıdan çıkmamız çok zor arkadaşlar ya. Yedik büyük ihtimalle. Aha. Aha. Helal lan eqwaak. Kontrolü çok iyi aldık, şu an vermememiz lazım. Harbiden çok güzel kesti orada, Spike sattı maçı. Bir saniye. eqwaak at. Ah be. Orikon'un ölmesi lazım. Şöyle bir tık sola sızmam lazım benim. Güzel. Tamam, Spike da hiperini harcadı. Ben şöyle bir cam basmam lazım kontrolle. Colt'un ultisi geldi. Kalelerini kırabilir. Rico manyak zorluyor ya. Oraya atmasan iyiydi be. Ama golü attık, güzel. Of arkadaşlar, çok riskli maç ya. Lumi ilk defa ulti aldı. Son 15 saniye kaldı, dayanmamız lazım. Oh be. Harbiden var ya manyak riskli maçtı arkadaşlar. Mesela çok kolay geçiyor dedim ama böyle çok zor geçen maçlar da oluyor. O yüzden focus atmamız gerekiyor. Adamların kombu gerçekten baya baya bir ve Lumi'nin gadgetları sayesinde çok fazla alan kontrolü alıyorlar. Şu maçta 40 kavurmak gerçekten çok zor yani. Ama kazandık bir şekilde. Let's go. Bir Mortis geldi arkadaşlar. Bunları da focus atarsak alırız. Ölmem çok kötü oldu ya. Adamın güçlü vuruşu varmış. Bizimki de ölmez inşallah. Mortis kesse yeterdi de. Şu maçı da almamız lazım.
Tamam, güzel pinçledik onu. Neyse bizimki bir iyi kesti. Şu ortadaki çalıları kırsa çok iyi olacak ya. Adamlarda iki tane yakıncı var ya, çok zorluyorlar bizi pustukları zaman. Suikastçı direkt atlıyorlar üstümüze. Bir tane gol atarsak bayağı bir rahatlayacağız. Tamam, orada manyakla avladım. Tamam, güzel arkadaşlar. İlk golü attık da Feng'in şu an ultisi var. Ve yıldız gücü var. O yüzden direkt spamlayabilir. Biraz geri geri duracağım. Feng şu an pusuyor büyük ihtimalle bir yerde. Güzel. Kaçırdı ulti. Nice. Tamam, bir de öldü, güzel. Mortis de öldü herhalde. Ben B'yi görmedim ama şu an sadece Feng var. Bizimkiler hızlıca doğsun. Bizimkilerin öldüğünü göremedim orada şeyle fokuslanmaktan. Orada Mortis siper aldı ya. Sıkıntı biraz. Attı mı lan bizimki? Helal, güzel. İnce bir gol attı arkadaşlar. Let's go. Yavaş yavaş zor komplar gelmeye başlıyor arkadaşlar ya. Mortis bizi sıkıntıya sokuyor. Melody'nin ultisi olduğu zaman falan kaçamıyor ya. Rico falan da çok sıkıntı. Çünkü dediğim gibi kırılmaz duvarlar kırılmıyor bu map'te. Rico'ya yine güzel tutturdum da. Göte bala sektirdi bana. <laughs> Ekvador'da bala mala sektirdi. Şöyle bir yandan pinçlememiz lazım. Tam Mortis'e güzel 4K tutturdum. Şöyle şunu keseyim. Şunu pinçlemesi lazım Eqwaak'ın. Güzel. Tamam, Mortis biraz daha yukarıdaymış. Arkadaşlar adamlar da Rico olduğu için topu mid'e çektim. Haberiniz olsun. Soldan oynamaya çalışsaydık Rico orada güzel kontrol sağlayacaktı. Top yine burada. Rico için sıkıntı bir bölge. Ben direkt cam fullleyeceğim o yüzden. EQWAAK gol atmayı deneyecek mi? Denedi. Ama yine sıkıntıda kalacak. Şöyle sağ tarafa doğru atayım. Hiper basıp koşacağım. Şöyle aralardan bir gol atalım. Güzel. Ben bu arada ikinci gol sanıyordum. İkinci gol bile değilmiş. Orada Mortis'in deşi atacağını zaten düşünüyordum. Attı da eşeklik yaptı. Rico'nun şu an hiper şarjı var. O yüzden biraz sıkıntı. Güzel. Bir tane daha 4K tutturursak.
Güzel eqwaak attı zaten. Nice arkadaşlar. Harbiden zor maçlar gelmeye başlıyor. Let's go. Adam Rico'ya geçti arkadaşlar. Biraz sıkıntı olabilir çünkü bir kırılmadığı zaman çok bir şey yapamayacak. Görüşü var mı diye bakmadım ama inşallah görüşü vardır. Şöyle Spike'ı dodge'layalım. Güzel. Tamam güzel. eqwaak oradan gol atar. Ya Rico gerçekten güçlü arkadaşlar. Gerçi duvarların kırılmasına çok da gerek yok ya. En azından bizim Rico iş yapar ben iş yapmazsam. Tanklara falan güzel gidebiliriz. Şöyle ona güzel bir 4K. O Spike'a da bir 4K. Spike ölsün. Tamam şu an bayağı iyiyiz. Sadece Ceyhun kaldı. Ceyhun'u görmeyeli de bayağı uzun zaman oldu Ladder'da karşımda. Şöyle bir gadget basıp tekrardan kontrol alalım. Hala gadget bug'lı ya. eqwaak çok güzel attı bu arada. Kenji orayı biraz sattı ama eqwaak mal etti adamları. Let's go. Ya bunların kombu da kontrol alırlarsa çok sıkıntı bu arada arkadaşlar ya. Emz kontrolünden hiç çıkartmayan bir karakter. Ama menzil olarak başlangıçta avantajlıyız. Şöyle direkt oturtalım. Tamam Emz direkt öldü. Rico oraya doğru gideceği için zaten bu vuruşumu yemek zorunda. Geri çıkıyorum arkadaşlar. Bizimki öldü. Bizimkinin menzili ölmemesi lazımdı orada. Şu an çok kötü kaldık ya. Bizimkinin ölüşü var ya aşırı bitirdi bizi. O Maze'in ölmesi lazım en azından. Güzel Maze öldü. Rico da öldü. Tamam. Orada Emze eqwaak alır zaten. Counter. Şöyle mid'e doğru atalım. Tekrardan kontrol aldık. Bu kontrolü vermememiz lazım. Adamların kalesinde kıramadığımız için gol atma olasılığımız daha da düşüyor. Şöyle bir daha aks basacağım. Maze'den vuruş yemememiz de lazım. Güzel. Ben sol taraftan basacağım ya biraz. Güzel. Hala kontrol yapmamız lazım ama. Abi delireceğim ya. Şu Rico'nun aksesuarı artık dengeli gitsin ya. Adam bir aksesuar basıp saçma sapan beni bile kesebiliyor. Hadi oğlum bizim Rico güzel hiper attı sanırım. Bir daha aks basacağım, yapacak bir şey yok. Atar mıyım ya? Neyse topu onlara attım da arkadaşlar. Kontrolle kalmam gerekiyordu, yapacak bir şey yok. Güzel ultisi boşa gitti. Güzel. Of bir an tek atacak diye çok korktum da. Güzel pas çıkardık. Şu an avantajlıyız. Bu avantajı vermememiz lazım. Tamam böyle ulti atacağını zaten tahmin ediyordum. O yüzden bir tık sol taraflı çıktım. Topu şöyle sağ tarafa atacağım bizim Rico iş yapsın diye.
Tamam, bayağı bir lowladık da eqwaak zor tutar burayı ya. Aha. Helal lan, güzel. Sattı adam. Tamam, onun zaten kalkan gear'ı yok. Şöyle topu direkt en uzak yere attım arkadaşlar. Güzel. Bu maç da bayağı uzun sürdü. Riskli sürdü ama bir şekilde kazanmasını bildik. Nice. Oli şu an hiç meta bir karakter değil. Ultisini aldığı zaman illa ki çeker meker bir şey yapar arkadaşlar. O yüzden sürekli menzil korumamız lazım. Menzil olarak bayağı bir avantajlıyız zaten. Şu topu şöyle şuraya doğru bir atayım. Tamam. Adam kaçmak için attı gecesini. Nice. Nice, güzel attım. Tamam, Rico'nun şu an hiperi de var arkadaşlar. Çok çok rahat girmemiz lazım bunlara şu an. Şöyle direkt Emz'e yaklaştırmam lazım. Bu sefer agresif oynamayı tercih ediyor rakip. Hiper'e bir tık geç bastım da sorun yok. Şöyle ona direkt tek atayım. Buna da tek atayım. Buna da tek atayım. Stamatis oradan golü atar herhalde ya. Güzel. Bunların kombo riskliydi ama menzil avantajını kullanıp iyi oynadığımız için çok bir şey yapamadılar. Spike, Emz, Colt geldi. Emz çok sorun değil de başlangıç için. Neyse, Spike'ın da gear'ı yok en azından. Şöyle Emz'i direkt keselim. Böyle maçlarda menziliniz varsa arkadaşlar hiçbir şekilde Emz'lere menzil vermeyin. Kazanma ihtimaliniz gerçekten çok artıyor çünkü. Şöyle, şöyle. Abi ya, bizim adam keşke ölmeseydi orada. EQWAAK'ın bir tane daha ultisi olsa Emz'in dibine girip içinden geçecekti de. Bu arada Emz çok kötü oynadı orayı. Sanki golü atacak. Reis böyle <laughs> 7 canlı ağası gibi koşuyor ama. Şöyle bir ilerleyelim. Bunun zaten gadget'ı yoktu. Güzel. Emz şu an AFK taklidim yapıyor. Allah'ım, adamın kaktüs koyduğu yere bak, delireceğim ya. <laughs> Adam çalının içine kaktüs bırakmış arkadaşlar ya. Şunu bir pinçleyelim tekrardan. Güzel. Ananı satayım. Neyse, sıkıntı yok. Spike vardı zaten. Tamam, kontrolle devam. Mesela burada agresif yapıp golü atamamaktansa bekleyip golü atmak daha önemli. Şöyle ona direkt bir 5K yapıştıralım. Şöyle bir trick shot'la da maçımızı bitirelim arkadaşlar. Güzel. Gus, Carl, Maze geldi. Gus'la Carl biraz güçlü olabilir. Mesela Carl iyi bir karakter değil ama ulti attığı zaman sıkıntı çıkarır bize. Böyle bir karakter.
EQWAAK ulti alırsa golü atar bu arada. Şu an bu adamın patlatması olduğu için canımı fullüyorum biraz diyecektim. Şu an biraz sıkıntıdayız ya. Gus'ın kalkanı da var. Çok iyi be. Boş kullandı. Rico'nu da kessin. Çok iyi, çok iyi. Kontrolü var ya, manyak iyi aldı. Orada Maisie de ultisini boş attı. Gus da boşa attı. Güzel öldüler. Şu an Maisie'nin iki vuruşu var ultisine. Bizim adam bayağı bir pushladı. İnşallah ölmez ya. Keşke ölmeseydi. Bizi bekleseydi. Çok zor da. Denedi şansını yine. Bizimki sağdan oynarsa onları içinden geçebilir. Ben biraz can toplayacağım arkadaşlar. Şu an Carl nerede bilmiyorum ama. Tam bitti biri yok herhalde o kadar rahat yürüdüğüne göre. Bir tane gol atsak çok iyi olacak. Gus yine boşa attı bu arada hiperini. Eşek sadece boşa atıyor ya. Adamın kullandığı gadget'a bak, yakma var sanıyorum sabahtan beri bunda. Map açılmadığı için oynayamıyorum arkadaşlar. Çok kapalı oynuyorlar ya. Bizim Rico'nun taşıması lazım bu maçı. Çok iyi. Heh, Rico'nun bunu yapması lazım. At EQWAAK'a, ultiyle atar. EQWAAK attı, güzel. Bunu yapması lazımdı yani. Gördünüz mü arkadaşlar? Adamların bir hatasına maç gitti orada. O yüzden hatasız oynamak önemli ya. Şöyle 4K'yı yapıştıralım. Mesela bana çok zor maçtı. Rico'nun taşıyabileceği bir maçtı. Rico taşıdı, anladınız mı? Paylaştırma yapmak lazım böyle. Güzel. O kadar tryhard maçtan sonra normalimsi bir komp geldi ama bunlar da sıkıntı çünkü Melody ulti attığında Surge falan ulti alabiliyor yine. Ama büyük ihtimalle diğer komplara nazaran bir tık daha kolay olur arkadaşlar. Bea'nin gadget'ının hala bug'lı gitmesi anlamlandıramadığım bir olay ama inşallah bir gün düzelecek arkadaşlar, sorun yok. Bilenleriniz vardır belki ama takıma göre arkadaşlar Bea'nin gadget'ı ya düz gidiyor ya yamuk gidiyor. Yamuk gittiği zaman adamlar tutmuyor mermiyi. Adamları tutmuyor merminiz. Şey olduğu zaman da sorun olmuyor. Ya oğlum orayı çok kötü oynadım. Trickshot deneyecektim de. Ah be, Stamatis keşke atsaydım. Boşuna uzatmamış olurduk maçı. Orayı bir tık hatalı oynadım. Şu mid kontrolünü geri bir alalım.
Güzel tutturduk ona. Nereye gidiyorsun lan? Dümbük. Şuna bir tutturalım inceden. Şurada bir 4K yesin. Güzel golümüzü attık. O zaman son bir maç daha oynayalım arkadaşlar. Sonra videonun sonuna gelelim. Son maçımıza geçtik de arkadaşlar yani. Adamların combo o kadar tryhard ki. Rico, Spike 3 şey 2 buff'ı girmişler. Rico zaten şu an son buff'ından sonra hayvan gibi oldu. İnşallah gadget bug'lı değildir en azından. Gadget'ımız da bug'lı. Tüm kötü olaylar şu an var. EQWAAK'ın alttan baskı kurup yardım etmesi lazım bana ya. Şundan güçlü alırsam. Çok iyi be. Spike orada eğer bana güçlüyü vermeseydi golü atamayacaktım. Spike takım arkadaşları sırf güçlüyü verdi diye golü attım arkadaşlar orada. EQWAAK da döndü. <laughs> Mutlu oldu. Güzel, ulti yine boş kullandı. Gadget'ınız bug'lıysa böyle adamın dibine girin arkadaşlar. Çünkü başka yapacak bir şey kalmıyor. Tamam, oradan Spike da ölür diyecektim. Stamatis atmak istemedi ultisini ama EQWAAK golü attı arkadaşlar. Yapıştırdı. Şöyle hızlı bir şekilde devam diyelim arkadaşlar. Son maçımızı da kazandık. EQWAAK 1874'e kadar geldi. 1900 olmak üzere neredeyse. Son bir kez profilini göstereyim. 186.465 kupa arkadaşlar. Sezonun daha bitmesine de 6 gün 21 saat var. Dünya rekorunu büyük ihtimalle kıracak. Şöyle dünyada da birinci zaten. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.